Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi bugün bir cumartesi günü Tuana ile buluşacağız Kadıköy'de. Dedim bir dışarı çıkalım falan. Öyle onunla birlikte buluşacağız. Böyle bir cumartesi günü geçireceğiz sizinle birlikte. Hiç makyaj falan bir şey yapmadım. Belli tipimden zaten. <laughs> Ojelerim bile çıkık mıkık yani, saldım bugün. O şekilde. Bir de size ne göstereceğim biliyor musunuz? Tellerim çıktı. Aa! <laughs> Tellerim çıktı. Artık <laughs> her dakika ağzımı saklamama gerek kalmadı. Çünkü ben pek haz etmiyorum ya. Yani bilenler bilir. Saçım, tipim, mipim değişik. O şekilde. Tuana da bu arada beni bekliyor. <laughs> Az önce aradı. Şu an bu videoda öğrenecek onu da ama az önce aradı ve ben ona dedim ki ya ben şu an işte geliyorum ya falan filan dedim. <laughs> Ama şu anda daha yani yeni hareket halindeyim. Bir de ilk aradığı zaman da kendi otobüse binmiş ve ben ona şey dedim. Camı açıp <laughs> dışarıdan ses geliyor ya, şey dedim. Tuana dedim ben de şu an yürüyorum ya falan filan dedim ama sallıyorum yani, bir şey yok. O şekilde. Şimdi o beni kesmeden umarım giderim yani. Kadıköy'de.
Değil mi? Ah.
Arkadaşlar biz geldik. <laughs> Tuana bir şey anlatıyordu. Kameraya yine sustu.
İnsanların içinde de açmazsın bu arada.
Ay ne bileyim bir anda gaza geldim.
Sıkışıyorum ama.
Geldik şu an. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz da. Nereden gidelim?
Abla neredeyim en son?
Şuradan. Şuradan gidelim.
Burada bir sürü yer var ama hep McDonald's kokuyor. Niye?
Öyle işte arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra Akasya'ya geçeceğiz. Birkaç spor kıyafeti falan bakacağım. Kız önüme güneş geldi. Spor kıyafeti falan bakacağım.
Dur dur. Selam. Çok yabancı olmadığınız bir yüzle daha yine birliktesiniz ama <laughs> bu kız vlog çekmek de acemiymiş. Ay ben veriyorum sahibine. Bay bay.
<laughs> O şekilde oraya gideceğiz şimdi. <clears throat> Bayağı kalabalık. Sonra oradayken de görüşürüz arkadaşlar. Gel kız ezilme. Çok güneş geliyor. Kendimi asla göremiyorum. Arkadaşlar Akasya'ya geldik. <laughs> H&M'e girdik ama ben Tuana'yı kaybettim. Aslında o beni kaybetti. Gerçekten kaybetti beni. Çünkü bıraktı gitti beni. Ben de onu bulamayınca oturuyorum şu an. Boş boş. Bir tane eşofman buldum. Göstereyim hemen. Şöyle bir ten rengi bir eşofman. Ama denenmiyor. Denenmediği için de pek alasım yok gibi bir şey. Bakacağız yani.
Aşağıda mutfağına bilmiyorum. Bekliyorum öyle, öylece bakınıyorum yani. Bu. Aynen şu şekilde bekliyorum. Bu eşofmanı da işte deneyemediğim için çok da şey değil ama şu paça kısmının böyle olması hoşuma gidiyor benim. Benim bir tane vardı bu renk de ben onu ev şeyi yaptım. Güzel değildi çünkü. Tuana'yı bekliyorum işte ya. Gelmedi hala. Bakacağız artık. Onu bugün görürsem iyi yani. Evet arkadaşlar, aranan Tuana bulundu. <laughs> H&M'de seni kaybettiğimi söyledim ben. <laughs>
<laughs> Ciddi misin?
Evet gerçekten o eşofmanı da almadım.
Ben hızlı hareket ettim.
Çünkü şeydi, denettirmiyorlardı ama benim altımda tayt var diye gizli bir şekilde Tuana'yla bir plan yapıp üzerine giydim taytın yani. Ama iç gösteriyordu. O yüzden vazgeçtim. Işık hızında devam ediyoruz.
Ay nerede lan bu?
Şu an Bershka'yı arıyoruz. Nerede bilmiyoruz.
Başkasıyla olur yani hepsi.
Hepsini uyarız yani. <laughs> Ama bulamıyoruz şu an.
Aynen. Genellikle yan yana oluyorlar zaten.
Evet de nerede? Bu katta olmadığı kesin bence. Sonra üst katta mı acaba?
Ciddi misin? Bizi buraya sen şey yaptın.
Ama baktık baktık yok.
Götürdün.
Baksana yuvarlak döndük yok.
Evet neyse oradan çıkıyoruz mu?
Öyle işte arkadaşlar. Böyle bir yorulduk. Ay, hemen eve gitmek istiyorum. <laughs> Çok yoruldum. Bu kız beni çok yordu ya. Sürekli bir şeye bakıyor, sürekli bir şeye bakıyor. Ben onu bu kadar yormadım yani. Bir de üstüne üstlük geç buluştuk.
Üstte hepsi.
Bulmuş, üstteymiş. <laughs> Bacaklarım öldü. Biraz yavaş mı hareket etsen acaba? Ayaklarım öldü diyorum. Hiç beni sallamıyor. Acaba ben bir yerde otursam da sen de bir şeylere bakıp gelsem mi?
Ama sana da gösteriyorum. Sen de bir şeyler beğenirsin.
Doğru.
Orada oturursun bir şey olmaz.
Bak burada Tommy varmış. Çanta çok güzel. Mavi olan vardı ya. Oh, bunu tutarken de elim ağrıyor. Ay, her şeyin bir sorun. <laughs> Arkadaki kadını da çok çekiyorum. <laughs> Bulduk, üst kattaymış. Çıkabilirsek eğer. Üf.
Parası var gerçekten indi ayağı.
Böyle bir şey denedim. Şöyle bir eşortman denedim. Ama bu üstüne bunun çok kısa oldu galiba. Bir tane de şurada gri var. Bu griyi deneyeceğim. Şimdi size onu da göstereceğim. Bu da böyle oldu. Nasıl oldu? Sanki bu beyazdan daha güzel oldu gibi. Beyaz iç gösteriyordu. <laughs> Tuana gelmiş, pardon. Çok pardon, orayı kesiyoruz. Sanırım bunu alacağım gibi. Üzerine de bu olabilir. Bir de şurada mor mor bir şeyler falan. Onları da koydum. Onları da bir deneyeceğim. Bakalım hangisine karar kılacağım. Ama tabii bu çok kısa da belki bunun M'si olabilir yani. Bakacağız şimdi.
Arkadaşlar biz eve geldik Tuana ile birlikte. Tuana da orada telefonla falan ilgileniyor. Şimdi arkadaşlar bugün size aldıklarımı göstereceğim. Bugünkü aldıklarımı. Çok bir şey almadım. Yani alışveriş için de gitmedim zaten de. Yine de çekmişken göstereyim size. Bakın. Bunlardan aldım. Bu makyaj temizleme şeyleri. Bunları ben tek alacaktım ama iki <clears throat> tanesi uygun fiyatlıydı. O yüzden bunların ikisini birlikte aldım. Makyaj temizleme suyu. Bir de onun pamuğunu aldım. Kasa arkası ürün. <laughs> Sonra şeyden, şöyle Bershka'dan şey aldım. Bir tane eşofman. Bir tane eşofman aldım. Şöyle bir eşofman. Bunu çok beğendim. Düz tutuyorum değil mi bunu ben? Ha. Şöyle bir eşofman aldım. Şurasında kız ters tutuyormuşum, pardon. Şöyle bir eşofman aldım. Şurasında da şöyle bir yazı detayı var. Şeyleri de böyle, paçaları da böyle. Şimdi bunları size giyinerek göstermek isterdim. Bunu pardon, başa giyecek bir şey yok. Bunu giyinerek göstermek isterdim ama aşırı üşendim. En iyi tripod burası yani. Bu tipi mipi değişti, ben anlamadım. Öyle işte arkadaşlar, onları aldım. Şimdi Tuana ile eve geldik. Ben şeyi açacağım. Sen Çal Kapımı dizisini açacağım. Onu izleyeceğim. Gülüyor. <laughs> Neden?
Ben sevmiyorum onu çünkü saçma bence.
<laughs> O biraz saçma buluyormuş da. <clears throat> Ben seviyorum ya. Ben pembe diziciyim biraz. Bayılırım öyle. Elim sıkıştı. Bayılırım öyle pembe dizilere. O yüzden ben onu açacağım arkadaşlar. Şimdi bugünlük sizi kapatıyorum. Ben bunu normal cumartesi günü vlog şeklinde yapacaktım ama ben bunu cumartesi pazar çekeceğim. Yarınımı da sizle geçireceğim. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Yarın sabah görüşürüz. Pazar gününden hepinize merhabalar.
Merhaba.
Tuana ile birlikte şimdi havuza iniyoruz. Havuza iniyoruz birlikte. Yanlış kata bastık. <laughs> İki dedim. Neyse iniyor geri. Ha. İşte Tuana ile birlikte şimdi havuza iniyoruz. İlk başta biraz spor yapacağız. Sonra havuza gireceğiz. Biraz çünkü biz bayağı kaçırdık yemekleri. Çok yedik. O yüzden akşam körü makarna falan bile yedik yani. Geldik bu arada. O şekilde işte arkadaşlar. Şimdi havuza gidiyoruz. Yani ilk spor yapacağız. Sonra havuza gireceğiz. Ay. Evet aşkolar. Geldik. Tuana havuz kısmında <laughs> galiba, onu çok anlamadım ama ben şimdi şeyden başlıyorum. Nedir onun adı? Koşu bandının adını unutmazsın. Şimdi koşu bantından başlıyorum. Tuana nereye gitti hiç bilmiyorum bu arada. Tuana bir yere gitti de havuz kısmında da yok, anlamadım. Şimdi biraz koşuyorum. Tabii biraz hızlandırmam lazım. <laughs> Bayağı yavaşım şu an. Tın tın ilerliyorum. Hiç kimse de yok.
Böyle ısınmamın daha doğru olacağını düşündüm valla. Öbür türlü hareket hareket şimdi hiç yapamayacağım. Böyle daha normal olabileceğini düşündüm. Şimdilik ben sporuma devam ediyorum. Arkadaşlar bittim, tükendim, böyle terledim yani. <laughs> Bir zaten alnıma baksanıza, koştum, bisiklet yaptım, burada hareketleri yaptım. Kaan diyorum pardon. Tuana ile annem de havuza gittiler. Ben de şimdi onların yanına gideceğim. Zaten öldüm bittim. Şuralarım böyle bir ıslak ıslak oldu yani. Bir de çok alışık değilim spor yapmaya. Ah, bittim yani, şu an bitik haldeyim. Ne kadar bitik gibi gözükmese de gerçekten bittim yani. Çok aşırı şekilde kızardım ve <laughs> yoruldum. Şimdi onların yanına geçeceğim. Bu kadar spor yeter. Birazcık da yüzerek spor yapalım. En azından <laughs> eğlenceli yani. Şimdi onların yanına geçeceğim arkadaşlar. Onunla birlikteyiz arkadaşlar.
Mük gibiyim.
<laughs>
Bunu atmayacaksın bu arada. Bunu hiç sevmedim.
Soğuk değil mi?
Kendine çek, kendine çek.
Soğuk değil mi? Giremiyorsun.
Evet.
Ben hala korkuyorum. Arkadaşlar hala giremiyorum. Ayağımı şöyle yapıp bırakıyorum. Şöyle yapıp bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Tuana ile birlikte şey oynuyoruz. Masa tenisi oynuyoruz. Yenilmeye hazır oldum. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Biz eve geleli tabii ki çok oldu havuzdan sonra. Ama biraz uyuduk, biraz dinlendik. O yüzden de çok açmadım bunu. Böyle hep bir şöyle böyle falan filan bir <laughs> hallerdeydik. O yüzden çok açmadım yani. O şekilde oldu. Ay bilgisayar açıldı. Şey cırıt diye bir şey oldu da. O şekilde işte arkadaşlar, buranın ışığı da leş gibi ya. Neyse. Öyle oldu işte arkadaşlar. Şimdi uyuyacağız. Yarın pazartesi, yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Gerisi yok bu kadar. O şekilde işte. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Ben de artık size veda ediyorum. Zaten uyuyacağım, bir şey de yapmayacağım. Videomu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.